Evet arkadaşlar, finale geldik. Babaların Ligi, Bölgesel Amatör Lig futbolcu kazançlarıyla ilgili konuşacağız. Bu ligde oynayan oyuncuların birçoğu üst ligleri görmüş, üst liglerde oynamış oyuncular oluyorlar. Şimdi sezon ikinci ligde, üçüncü ligde olmayan paraları Bölgesel Amatör Lig'de alan arkadaşlarımız var. Allah daha çok versin. Ortalamaları bir nokta beş milyon, iki milyon civarında bir kazançları vardı. Peşinattan bahsediyorum bu arada arkadaşlar. Tabii primlerle falan bu rakamlar çok yukarıya gitti. Tabii dersiniz ki bunu herkes mi aldı? Yine bundan önceki bahsettiğim liglerde olduğu üzere tabii ki herkes bu paraları alamadı. Bu benim maksimum duyduklarım, bildiklerim. Daha düşük ortalama rakamlar nedir derseniz geçtiğimiz sezon ortalama dört yüz bin peşinat çok ağır basmıştı. O hedefi olan takımlarda. Bölgesel Amatör Lig'de geçtiğimiz sezon ortalaması dört yüz bin ile altı yüz bin arasında bir peşinat döndü arkadaşlar. Bunları da seneye vurursanız gayet de güzel bir para yapıyor. üç tane asgari ücret yapar. Bölgesel Amatör Lig'de bu segmentlerde oynayıp kendini geçindirebilirsin. Aile bakabilir misin noktası her oyuncu için değil. Onu söyleyeyim. Her oyuncu geçindiremez ama kendini geçindirebilecek parayı bölgesel amatör ligde kazanırsınız. Yani ben gidip asgari ücretle bir yerde çalışacağıma top oynarım abi diyorsanız bu kazançları bulabilirsiniz arkadaşlar.